Dikkatinizi çekmek istiyorum. Kelime üretme dedim. Kelime türetme değil. Çünkü kelime türetmek hazırdan yemektir. Amiyane tabirle hörgüçten yemektir. Kelime türetmek, bir kelimeniz vardır, ona yapıştırırsınız yapım ekini, yeni bir kelime türetirsiniz. Tamlamalar da böyledir biliyorsunuz. Yeni bir kavramı karşılamak için ne yaparsınız? Eski kelimelerden en az ikisini alırsınız ve kavramı karşılarsınız. Diller buna sanki çok rahatmış da güzel bir şeymiş de bunun e, imkanını, rahatlığını yaşıyormuş havasındadır ama her tamlama dilin eski kelimelerinden birisini tükettiği için her kelime de hazırda konmak, hörgüçte yemek de gibidir. O yüzden ben meselenin türetmeden ziyade üretmeye matuf bir hakikat olduğunu sizinle paylaşmak isteyerek konuşmama başlıyorum. Uzun bir konuşma yapmak istemiyorum. Meselenin düşünme meselesi olduğunu sevgili Enes Bey kardeşimiz ihtiyaç ile başlattı. Evet, ihtiyaçtır ama ihtiyacı da ortaya çıkaran ve bu ihtiyacı doğuran şeyler düşünmedir. Eğer düşünmüyorsak ihtiyaç haline gelmez. Evet, Homo sapiens, Homo faber aşamasında Homo faber'de alet yaptık, ihtiyaçlarımızı giderdik ama Homo sapiens'te e, fark etmemiz gerekiyordu. Çünkü şu anda Homo sapiens dönemini yaşıyoruz ama hala daha tekno kültürün e, imkanlarını kullanarak bir türlü Homo faber özelliğimizden vazgeçmiyoruz. Çünkü bu dünyayı kullanmak için, için Homo faber olmamız gerekiyor ama asla kavramı fark etmeden, kavramla ilgili yeni bir kelime üretmeden hayat idame ettirilemez. Bunun için de ihtiyaçtan ziyade düşünme gerekir. Ben düşünme merkezli konuşmak istiyorum o yüzden. Birkaç örneğim olacak. Ee, mesela şöyle, ha baştan söyleyeyim, dilci arkadaşlarımızın çoğunlukta olduğu bir toplantı. Baştan söyleyeyim. Hocam bu dedikleriniz bilimlerin konusu. Bilimler kendilerine özgü alanlardır. Kelime üretirler, kelime türetirler. Dolayısıyla genel dil arasındaki farklılığı ortaya koyalım diyebilirler. Hepsine cevabım var. Başta sevgili Şerif Ali olmak üzere. Baştan da söyledim zaten. Hepsine cevabım var dedim. Arkadaşlar şimdi size bir şey tarif edeceğim. Dünyada böyle bir olgu varmış. Ama biz fark etmemişiz. Bakın ne diyor?
Yerin dönme ekseninin yaptığı koni hareketi boyunca dalgalanması diye bir şey varmış. Tekrar ediyorum. Yerin dönme ekseninin, yer, yer kürenin dönme ekseninin yaptığı koni hareketi boyunca dalgalanması diye bir kelime varmış. Kavram, olgu varmış, olay varmış. Buna Türk Dil Kurumu'nun sözlüğü üğrüm diyor. M var sonunda. Üğrüm diyor.
Sesleri tekrar sesleri söyle.
Üğrüm.
Y de, G de var yani.
Yok yok, yumuşak G.
Hayır, sızıcı G.
Evet, yumuşak G. Üğrüm diyormuş. Bunu siz de bilmiyorsunuz. Ben de bilmiyorum.
Ben de duymadım.
Ee, <laughs> sözlüğü hazırlayan arkadaşlarımızdan kimse var mı? Herhalde onlar da bilmiyordur. Bu nütasyon kelimesinin Türkçesiymiş. Arkadaşlar mesele ne nütasyon benim için ne de üğrüm. Benim için mesele bu. Yerin dönme ekseninin yaptığı koni hareketi boyunca dalgalanması diye bir olgu var. Bir şey var. Bu şeyin önce fehm edilmesi gerekir. Yani kavram biraz bana zayıf geliyor Mehmet abi mefhum karşılığında. Kullanıyoruz ama fehm edilmesi gerekir. Fehm etmek aktif bir iştir. İnsan zihniyetinin aktif bir şekilde e, olaya müdahale etmesi demektir fehm. Kavramda biraz pasiflik hissediyorum ama fehm etmesi gerekir zihnin o şeyi, öyle bir olgu olabileceğini fehm etmesi gerekir ki ondan sonra onun kavrama olgusunun, algılama ve kavrama olgusunun aşamasına geçilmesi lazım. Kavrama aşama olgula, bu olgudan sonra da onun ne yapması gerekir? İsimlendirilmesi. Yani harf sırasına, ses sırasına göre isimlendirilmesi gerekir. Yani bunun e, İngilizce falanca, Türkçe filanca, Arapça filanca olması önemli değil. Ama o kavramın algılanması e, ve isimlendirilmesi söz konusu. İşte gördüğümüz gibi yerin dönme ekseninin yaptığı koni hareketi boyunca dalgalanması. Mehmet abi <laughs> sen yoktun. Türk Dil Kurumu'nda üğrüm diye bir kelime var. Bu demekmiş. Evet. Ve nütasyon. Tabii şey boyunca, e, Batı dillerinde nütasyon. Ama bu şu anlatılandır bizim için önemli olan. Diller eşyaya bu soruyu sorma becerisi yoksa, yani onu fehmetme, Anlama, algılama ve ona bağlı olarak e, ikinci merhalede isimlendirme, adlandırma bilinci, şuuru yoksa o dilde, o diller fakir dillerdir. Yani kelime hazinesiyle ölçmek, evet bu e, yaygın bir şey ama mesele kelime hazinesinden de önce eşyaya soru soruyor mu o dil, o kültür veya o toplum? Sormuyor. Mesele budur. Biz yerin dönme ekseninin yaptığı koni hareketi boyunca dalgalanma vardır. Bunu fark ettin mi birader diye hiç soru sormamışız. Ama elin oğlu sormuş. O yüzden bu adlandırma bizim veya elin oğlu meselesi değil, insanlığın ortak meselesidir. Ben Türkçe'de dedim ama bütün dillerde bu mesele vardır. O yüzden önce soru sormak gerekiyor. Ama maalesef bizim sistemimiz soru sormayı orta ikinci sınıfta yok ediyormuş. Yani orta ikinci sınıfa kadar çocuklar soru sorabiliyorlarmış. Orta ikide soru sorma özelliği kayboluyormuş. Nereden biliyorum? Ee, sevgili Ayhan Pala hatırlar. Biz yüksek öğretmen, Ankara Yüksek Öğretmenliyiz. Ee, akşam yemeğinden sonra Fen Fakültesi bahçesine gideriz. Bir gün dede ve torun orada. Dede ile torun geziyor. Torunu dede gezdiriyor. Çocuk, dede bu ne? Dede bu ne? Dede bu ne? En, beş, on, en az on beş yirmi tane soru sordu. Dede de hiç üşenmeden cevap verdi. Abi bu çocuk orta ikinci sınıfta artık bu ne dememeye başlıyormuş. Bu çok feci bir durum. Türkçe'de e, düşünmeyle ilgili e, pejoratif <laughs> şeyler var. Onları o basitliğe indirmek istemiyorum ama düşünmeyi idealize etmemiz lazım. Eşyaya soru sormayı idealize eden bir e, zihniyetin ortaya çıkması lazım. Benjamin Franklin akşam eve geldiğinde, mektepten döndüğünde anası sorarmış. Bugün öğretmenden ne sordun? Ne öğrendin değil. Bugün öğretmenden ne sordun? Biz maalesef soru sorma, özelde Türk milleti için ama genelde insanlık için soru sorma özelliğini kaybettiğimiz andan itibaren e, biz e, asla hayatı, doğayı, tabiatı, kavramları yeniden üretemeyiz. Bir soru soruyorum. Evet, şu gördüğünüz ne bu? Hepiniz kullanıyorsunuz bağcıklı ayakkabı giyenler. Ayakkabı bağcığının ucundaki e, metal veya mika kısım. Ne bu? Bunun ismi var. Aglet. Elin oğlu türetmiş. Biz kullanıyoruz ama efendim sevgili Enes çok güzel söyledi. İhtiyaç. İhtiyaç, ihtiyaç olmadan da kelimeyi türetebilmeliyiz. Aglet. Evet, bu ne? Şu anda hepimiz elimizi cebimize atsak hepimizin cebinde bundan var. Hap mahfazası. <laughs> Bunun adı ne? Blister. Bak elin oğlu sormuş. Yani benim için blister de önemli değildir. Bunun böyle bir maddenin olması ve bunun adlandırılması önemlidir. Bizim zihniyetimizin birader senin adın ne diye sorması lazımdı. Evet.
Ee, <laughs> burada neyi soruyorum? Şişe kapağı var. Şişe kapağını açıyorsun. Kapak yukarı çıkıyor ama altta bir halka kalıyor. O, o altta kalan halkanın adı olması lazım. Madde var abi yani. Ad, ad, madde varsa adı var. Hatta onun olduğu yerdeki hafif böyle çıkıntı var. O çıkıntının da adı olması lazım. O halkanın da adı olması lazım. Bizim çocukluğumuzda öğrendiğimiz çok güzel bir bilmece var. Minare, min min minare, minare üstünde ganare, ganare üstünde bir ocak, bunu bilemeyen sabaha kadar ölecek. Ganare, kenare. Nargile demek bu. O nargilenin kenarı var ya böyle çıkıntısı. Ona kenare diyor halk. Güzel, çok güzel bir şekilde. Bunda kenarı falan olması lazım abi. Yani kelime mutlaka bir adı olacak bunun. Ondan sonra geçelim. Ee, zor bir yerden bu. Diyeceksiniz hocam bunu inşaatçılar bilir, biz bilmeyiz. Tamam abi de inşaatçılar bilir de her şeyi inşaatçılara bırakmayalım, biz de bilelim. İki boruyu birbirine bağlamak için nipel. Nipel. Evet. İnşaat malzemesi ama bilmemiz gerekir. Birazdan başka örnek vereceğim. Evet. <laughs> Evdeki erkeklerin korkulu rüyası. Perdeye korniş tak, kornişe perde takmak. Ondan sonra perde düşmesin diye sonra o zamazingoyu vidalamak. Değil mi?
Zamazin koymuş hocam.
<laughs> İngilizce stopper diyorlar. Biz bir şey demiyoruz. Stop, iyi, futboldaki stopper ne oluyor? Yani abi olmaz. Her şey stopper dersek olmaz. İngilizce stopper diyor. Ama bunun bir adı olması lazım. Değil mi? Madde var. Ama ismi yok. Sormamız lazımdı. Bunun adı ne diye. Evet. Bir de bunlar bilmediğiniz yerden de arkadaşlar. Bir de bildiğiniz yerden soralım. Evet. Gaz lambası, şişe, arkadakine ayna derlerdi metal kısma. Alttaki de hazne denirdi. Peki fitili yukarı indirip çıkaran mekanizma ve onun et, ona olduğu metal kısımlar, üç dört tane metal kısım var orada. Onların adı ne? Hiç sorduk mu? Sormadık. Madde yüzyıllarca belki yok. Meşaleden sonradır muhtemelen bu. Yani yüz yıl falan kullandık belki ama birader yani o senin fitilin çıktığı yer, bu bombeli yer var ya, onun bir adı olması lazım. Fitili çıkaran sistemin bir adı olması lazım. E, lambayı, şişeyi içine alan yerin adı olması lazım falan, bir sürü orada en aşağı sekiz tane on tane kelime var. Bunları sormamışız. Sormamız gerekir. Evet, bildiğiniz yerden bir soru daha.
Kapı. Nesi, nesi bilmiyorum ki, unuttum. Hillimcik dedi. Bizim rahmetli bir komşumuz vardı. Adını bilemedi, hillimcik dedi. Bende de hillimcik kaldı. Abi, ahşap kapıların açılması kapanmasını sağlayan sistemin adı. Burada bir sürü kelime olması lazım. Şunlar ne? Şunlar. Şu dilin takıldığı yer ne? Şu dilin şu kısmı ne? Şu dili kaldıran şu dilin adı ne? Bunun öbür tarafta basılan yeri var. Onun adı ne? Bakın gelenekte Anadolu ağızlarında olabilir. Çünkü mesela Anadolu ağızlarından bir hemen örnek vereyim. Marul, yaprak gibi şeyleri hafif sıkıp sertliğini gidermenin adı avkmak veya avkalamak. Ana, değil mi? Anadolu ağzında var. Veya e, çaydanlığın çay dökülen yeri veya ibriğin su dökülen yeri. Ülbük. Türk Dil Kurumu sözlüğünde var mı? Yok. Anadolu ağızlarında var. Demek ki Anadolu ağzı dediğimiz o şey, o ağzı oluşturan halk, bunun bir adı olması lazım birader diye adlandırmış. Bunu e, eğitim veya neyse onunla çok sistematik bir hale getirmemiz lazım gibi geliyor. Evet, burada işte sizlerle anlaşamayabiliriz. <laughs> Kulak, bir de meme, kulak deliğinden başka ne biliyoruz arkadaşlar? Hiçbir şey bilmiyoruz. Ama tıp buna genel olarak helix demiş, kabuk manasına. Şula, şuraya helix ile ilgili başka bir kelime. Şuraya helix ile ilgili başka bir kelime. Şuraya başka bir kelime. Şurasını gençler biliyor. Tragus. Çünkü piercing takıyorlar buraya. Piercing tragus ve tragus piercing diyor gençler. Tıptan almışlar. Yani hocam tıpçılar bilsin biz niye bilelim diyebilirsiniz. Yani biz her şeyi bilmek. İyi de kulak memesini tıpçılar koymadı ki sen ben koyduk. Ben onu gündeme getirmeye çalışıyorum. Bilim ayrıca kelime üretir ama sosyal zihniyet maddeye veya kavram da var. Buna soru sorması gerekir işte. Hadi başka bildiğiniz bir şey. Şemsiye. Şemsiyenin bastonu, teli bilmem ne. Abi şemsiyenin şemsiyenin tellerinin girdiği şuradaki yuvarlak kısmın adı olması lazım. Madde var ama adı yok. Mehmet abi hatırladı. iki bin on dokuzda bunu, buna benzer bir şey konuşmuştum. Şemsiye ile ilgili bu kadar kelime var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on iki tane kelime. Biz şemsiyenin bastonu, <laughs> ucu, bilmem falan neyi biliyoruz? Başka sorular sormamışız. Bunları bilmemiz gerekir diye düşünüyorum.
Evet, şimdi buna bağlı olarak bir şeyler daha ilave etmek. Soru sormamız gerekir diyorum. Ee, soracağım sorulardan bazılarını sordum ama e, bu defa daha da çalıştığınız yerden e, soracağım inşallah. Mesela arkadaşlar e, kol, el, bilek falan diyoruz ama hadi size birkaç kelime daha sorayım. Bu sizi imtihana tabi tutmak için değil. Kolun bilekle dirsek arasındaki olan kısmı ne? Bak burayı biliyoruz. Pazu. Değil mi? Kolun bilekle dirsek arasında olan kısmına bir ad vermemiz lazım. Onun hepsinin adı var. Burası gariban kalmış. Bacağın e, ayak bileği ile diz arasındaki kısmına, burası baldır, o biliyoruz. Burayla buraya niye doğru dürüst? Yani kaval kemiği falan var, içindeki kemiktir o. Bu, var mı? Anadolu ağızlarında olabilir yani. Ben baktım bulamam. Ayak bileği ile diz arasındaki yere bir isim vermemiz lazım. Mesela ee, iki burun deliği arasındaki şu kısmın bir ismi olması lazım. Var. Veya merdivenleri çıkıyoruz. Merdivenlerin bir bastığımız kısmı var. Bir de basmadığımız yandaki kısım var. Abi oranın adı ve öbür tarafın adı olması gerekir. Uzatmayayım, toparlamaya çalışıyorum hemen. İşte arkadaşlar, verdiğim örneklerin arka tarafında toplumların, kültürlerin, medeniyetlerin neyse eşyaya, kavramlara falan soru sorması gerekir. Bu soruları sormazsak kelime, önce kavram oluşmaz. Kavram oluşmadığı için de kelime oluşmaz. En basit, en çok kullandığımız kelime inisiyatif. İnisiyatif, inisiyatif. Öyle bir onun ifade ettiği kavramı biz kullanıyoruz. Ha diyoruz, evet bu inisiyatif, inisiyatif kullanılması gerekir. Ama biz o olguyu fark etmemişiz. Olguyu fark edecek sorular sormamışız. O yüzden soru sormamızın gerektiğine inanıyorum ve e, o e, soruyu sorarken kavramlar bir taraftan, bir de tekno kültürün getirdiği bir durum var. O tekno kültürü de mutlaka homo faber, yani nihayetinde alet yapıyoruz. Hala alet yapıyoruz. Bu çerçevede düşünerek her yeni olguya bir kelime üretmemiz gerekir diyorum. Son örneğim dış bellek. Ben dış bellek diyorum. Bilgisayara dışarıdan taktığımız şeye dış bellek diyorum. Bizim üniversitede ilk kullanan benim ama benim kullandığımda alt taraf pembe, üst tarafta yeşil kapak vardı. Sınıfa gittim, gençler bu ne dedim. Kızlar Ruj dedi, erkekler çakmak dedi. <laughs> Sonra ben görevini anlattım ve e, ne diyebiliriz buna dedim ve arkadaşlarımızın çoğunluğu e, dış bellek, seyyar hafıza falan da dendi. O da olabilir. Dış bellekte karar kıldı. Ben hala dış bellek diyorum. Yani fonksiyonunu, özelliklerini falan iyice görüp ona göre adlandırmamız lazım. Çok hoşuma giden kelimelerden birisi hemşire, nurse ve Fransızcası sœur imiş. Daha sonra öğrendim. İngilizceki sir değil. Hemşire aynı sütü iç- içmiş. Adlandırma duruş bakımından harika. Bizim çok hoşumuza. Hem Fars'ta perestar diyor abi yaygın bir şekilde. Ee, hemşire de var ama daha yaygını perestar. Aynı sütü emmiş. Nurse kelimesi on altıncı yüzyıla kadar e, İngilizce'de süt emziren kişi ve süt emzirmek demekmiş. on altıncı yüzyılda hemşire anlamını kullan şey yapıyor. Fransızca bilenler e, sœur de kız kardeş demek. Mesela oradaki anlam alanlarının hareketle harika bir isimlendirme yapılmış. Bu tür e, isimlendirmeleri yerimizi belirleyerek, durduğumuz yeri algılım, algılama şeklimizi belirleyerek yapmamız, bunu, bunu ve toplumsallaştırmamız, sosyalleştirmemiz gerekir arkadaşlar. Yani soru soran insan sayısını arttırmamız gerekir. Ben de yıllardan beri sorduğum sorulardan bazılarını sizinle konuştum. Teşekkür ederim.